Evet.
Bekle.
Gelme, bundan kurtulma.
Bekle.
Bak. Bana bir bak. Sırtını bu tarafa doğru. Aynen öyle. Tamam. Çantayı almadım.
Bekle.
Gönderirim onu, tamam.
Yusuf bekle bir.
Evet.
Bekle. Şimdi şu üstte devrilme olayı var ama
Yok.
ihtimal yüksek.
Ha?
Neyse bir dakika.
Riskliyse çözüm üretelim. Gel geri.
Bir sarmaya bak bakayım. Aşağı inmeden.
Sıkıntı yok.
Tamam dur.
Atma. Nereye gidemez? Üç kere uyardım. Göndereceğim ben ihbarı.
Hazırım.
Aç hoparlörü. Alo. Bak kuyudayım şu anda, operasyon yapıyoruz. Tamam tamam. Hadi görüşürüz. Neydi bak ya? Şu tarafa geç. Tamam basın. Bak bana bak bir. O kamera şeyinde basın. Şöyle. Aynen yatay çek. Tamam. Ne?
Burada.
Sen de.
Tamam.
El çeker bak. Tamam. Yavru yavru küçük ya. Tamam. Açma açma. Gel bir kamera çekeyim. Yatay çek yatay. Telefonu yan çek. Çek.
Değecek bir nokta var mı?
Yok yok. Temiz ben çekeceğim.
Şu elektrik kablosunu alabilirsiniz.
Tamam. Çek ya. Yan çek ama bak. Unutma. Yan. Evet, dikkat et. Geliyorum. Az soluna doğru dön. Az. Sola sola. Bekle. Tamam böyle.
Neresi değiyor?
Hiçbir şey demiyorum. Sıkıntı. Aşağı doğru bir şey yok.
Düşürmeyin.
Al abi. Bekle. Hiç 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 bakma. Bekle. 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 Gel. Ayağını bas bakayım. Az yukarı ayağa kalk.
Yok.
Azıcık ayağa kalk. Bekle. Tamam. Elini kolunu sağ.
Abi alayım sana zahmet. Yakışıklı bir çeksene.
Gerçekten.
Aynen.
Tamam.
Sen nasıl düştün lan? Sen nasıl düştün lan? Sus lan. Sus lan. Sus lan.
Yusuf.
Verebileceğiniz yer var mı?